One Piece'te hangi meyvenin hangi gücü verebildiğini nereden bilebilirsin? Zira evet, Kaku ve Kalifa örneklerinde biliyoruz ki meyve yemeden ne gücü verdiklerini bilmiyorlar. Hatta Lucci demiştir ki hani boş ver, fark etmez, zaten her halükarda güçleniyorsun. Ama bu böyle değil, bilmenin bir yöntemi var. Anlatmadan One Piece ve animeleri seviyorsan bu Güzelsoy kanalını takip edebilirsin. Bunun tek cevabı Şeytan Meyvesi Ansiklopedisi. Biliyorsunuz Karasakal düz güçlenmek istememiştir ama spesifik bir gücü elde etmek istemiştir. Şimdi bu ansiklopedi çok nadir. Zaten bu evrende nadir kitaplar var ve bu ansiklopedide hangi şeytan meyvesi hangi gücü verdiğini detaylıca yazılmış. Lakin çok önemli bir şekilde iki versiyonu var. Biri Doktor Vegapunk'un referans verdiği bir versiyon. O eskidir. Diğeri ise dünya hükümeti tarafından sansürlenmiş olan yeni versiyon. Şimdi bunu biliyoruz lakin şunu diyor olabilirsiniz. Ya bu kitabı nasıl yazmışlar? Aslında basit. Bir şeytan meyvesi kullanıcı öldüğünde o meyve tekrar vuku buluyor ve vuku bulduğunda aynı şekliyle ortaya çıkıyor. En güzel örnek Mera Mera no Mi'nin Ace'idir. Sabo o meyveyi yemeden önce Ace'in yemiş olduğu meyve şekliyle aynıdır. O meyve benzerine mi dönüyor yoksa random bir meyveye mi aktarılıyor onu bilmiyoruz. Şunu belirtmek lazım. Eğer ansiklopedide yer alıyorsa demek ki o meyve kullanılmış. Yani kullanılmayan meyveler de olabilir. Sizce var mı öyle bir şey? Yorumlarda bekliyorum. Bu durumda neden Kaku ve Kalifa bilmediğini de soruyor olabilirsiniz. Aslında biliniyordu o güçler ama birisi o meyveyi yiyince o fotoğrafı yoktu. Ondan dolayı bazen detaylarını biliyoruz ama şeklini bilemiyor olabiliriz. Sizler de tahmin edin. Bence bu ansiklopedide iki meyve kesin yoktur. Biri Brook'un meyvesi, diğeri de Toki'nin zaman meyvesi. Çünkü onun kullanıcıları çok azdır. Siz de buna benzer bulabilir misiniz? Bekliyorum. Ciao.